Merhaba arkadaşlar, ben BaburoyundaYa. Bugün sizinle birlikte Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar şöyle bir büyü masamızı yapmıştık. Arkadaşlar ben buradan bayağı bir büyü bastım. Level'ımı da görüyorsunuz. Ee, şöyle bir şey çıktı. Koruma kırılmazlık, koruma kırılmazlık, patlama koruması kırılmazlık, ateşten koruma, derin koşu kırılmazlık. Kılıcımızda şu çarpma beş ne olduğunu bilmiyorum, araştırmadım. Ondan sonra servet, zaten bunları biliyorsunuz. Baltaya verimlilik kırılmazlık üç geldi. Verimlilik kırılmazlık üç geldi bunlara. Ayrıyeten arkadaşlar şöyle bir ipeksi dokunuş verimlilik geldi. Keskinlik ganimet geldi. Servet verimlilik kırılmazlık geldi. Ondan sonra arkadaşlar ben videodan sonra biraz e, obsidyen topladım. Bugün bir Nether'a geçelim. Çünkü şey yapacağız arkadaşlar sizinle beraber. Onlardan da sen getir. Bu artık X P farmı için el atmanın zamanı geldi. Gide şurada zaten X P farmı için bazı malzemeleri topladım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim bir çakmak taşına ihtiyacımız var. Ee, portal arkadaşlar şöyle yüksek bir yere koymak istiyorum. Şuraya kuralım. Ondan sonra ben bunu videodan sonra şuraları bir toplayalım. Videodan sonra giydir, giydirmesini yaparım arkadaşlar. Güzel bir giydirme yaparız. Şu on dokuz taneyi şöyle bir etrafa bir koyayım. Tamamdır. Şimdi bakalım buranın Nether'ı nasıl olacak. Tamamdır. Portalımız hazır arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bir ekelim. Madene inip arkadaşlar biraz şeyleri, bir tane çakmak taşı çıkartalım. Nerede vardı? Nerede çakmak taşı? Buralar. Ah, tamam. Tamamdır. Bir tane zaten yetecek bize.
Şöyle orayı tamamlayayım. Oradaki demiri gördüm arkadaşlar. Hızlı çıkalım. Gidip Nether'dan bir birkaç tane arkadaşlar ruh kumu toplayalım. Şimdi bizim bir tane, bir tane çakmak yapalım. Çakmağımız da tamam arkadaşlar. Şuradan şunu al, kalkan al arkadaşlar. Şunu bırakalım burada. Şunlar şöyle dursun. Ya sadece bir hemen girip çıkacağız arkadaşlar. Gelecek bölümde orayı şeyi nedir keşfederiz. Kaleyi bulmamız gerekiyor. Şöyle yaktık ve geçelim. Ben nerede doğdum? Sisler de kapalı da. Şu tarafa doğru bir çıkalım. Allah. Zıplayamadık. Dikkatli çıkalım. Bizim portal burada. Nedir? Sisli arkadaşlar. Ben e, bu sis için de bir ufak bir çözüm bulmaya yolunda ilerleyeyim arkadaşlar. Şu, şu taraflara doğru bir açılalım bakalım ne var ne yok. Çıktığımız yer hiç iyi olmadı arkadaşlar. Kuvarsımız var. Burada aman. Şuraları şöyle dolduralım da arkadaşlar.
Ee, ruh kumu şurada mı var? Yok, orada ruh kumu değil. Bak bir dakika, bir geri dön. Aman dikkat. Şuradan bir inelim aşağı doğru. Şuradan şöyle bir yol yapalım. Bir tane ruh kumu alıp geri döneceğiz. Aman nedir arkadaşlar, biraz şurada çarpık biyom var. Şunlar ruh kumu mu değil. Şuradaki. Harbiden, e, şöyle bir arkadaşlar biraz blok toplayayım çünkü Nether'da Heh. Yo, o da ruh kumu değil. Koskoca Nether'da bir ruh kumu yok arkadaşlar. Aman dikkat.
Magmadan fazla şeyden başka hiçbir şey yok. Gaz sesi geliyor da. Allah Allah. Ay yanımda. Koskoca Nether'da ruh kumu yok arkadaşlar. Çok garip bir şey. Şöyle bir yukarı çıkalım. Allah Allah. Biz bu taraftan geldik. Harbiden koskoca Nether'da arkadaşlar ruh kumu yok. Arkadaşlar ben bir ruh kumuna bir bakayım. Ondan sonra sizle görüşelim. Arkadaşlar sonunda ruh kumunu buldum. Bu, bu biyomun ismi neymiş? Bir dakika. Aa, bununla gelmiyor mu? Heh. Aa, normal şey geliyor. Şu mavi biyomda arkadaşlar buldum sonunda. Şöyle bir birkaç tane alalım. Ta şuralardan dolanıp da buralara geldik. Şöyle yeterince kadar toplayayım ben. Aman. Şu biyomun ismi neymiş arkadaşlar? Biyom ismi yazıyor mu? Nedir? Far, Forest, Forest bir şeyler yazıyor da. Şimdi biz ufaktan şeyimize doğru gidelim. Portalımıza doğru gidelim arkadaşlar. Başımıza fazla bela açmadan.
Nether'da yani istediğim gibi sonuç alamadık arkadaşlar. Hani kötü bir Nether'a denk geldik. Şöyle çıkalım. Şuradan geldik. Aman dikkat. Şu lavı şöyle bir kapatayım. Amaningo. Ghast'ın görmesi bir şey değil de. Bizim portal nerede kaldı? İşte sonunda portalı buldum. Hep yanlış tarafa gidiyormuşum. Ee, bizim bu portalın şeyini ayarlamamız lazım. Değiştirmemiz lazım yani bu portalı. Tamamdır. Dünyaya geldik. Şimdi ruh kumumuzu aldık. Daha gündüz. Ee, ufaktan aşağı inelim arkadaşlar. Şu altınları komple bir, bizim şurada altınlarımız vardı. Şunları bir komple altına çevirelim. Şimdi şunları bırak, şunu bırak, şunu bırak, şu kalmasın, bunu alalım. Şuradaki malzemelerimizi alalım. Ruh kumumuzu aldık zaten. Şimdi şöyle gidelim. Bu otuz blok yukarı çıkartacağız arkadaşlar. Hani otuz blok yukarı çıkartıp otuz blok aşağı indirip yani tek kılıç darbesiyle öldürmeyi planlıyorum. Öyle bir farm yapacağız. Yanlış mı? Yo, doğru yer. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar.
Ya normal şeylerden baktım arkadaşlar, tut-, e, videolardan. E, onlar çok farklı yapıyor. Tek bir şekilde yapıyorlar. O tek bir şekilde de bizim işimize yaramaz. Hani nasıl diyeyim? Ya işimize yarar da aslında biz tek vurmalık yapalım diye. Onun için öncelikle işimiz nedir oldu? Bazıları öyle yapıyor çünkü. Hani ruh kumuyla yukarı kadar çıkartıyor otuz blok, otuz iki blok. Zaten otuz iki bloktan yukarı çıktığı zaman ölüyorlar düşünce. Şimdi hemen şeyimiz şuradaydı. Şunu yanımıza alalım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört blok bu tarafa doğru açacağız arkadaşlar. Şu şekilde. bir, iki, üç. Şöyle dört oluyor galiba. bir, iki, üç, dört. Evet. bir, iki, üç, dört de şu tarafa açacağız. Zaten dört de yüksekliği olacak. bir, iki, üç, dört yükseklik, tamam. Şimdi ben şuraları bir açayım arkadaşlar komple. Şimdi şöyle dört tane açtık arkadaşlar. Almış olduğumuz, getirmiş olduğumuz yarım basık şeylerle, taşlarla şöyle bir kapatalım. Bir taraf açık kalsın. Yanlış. Şimdi şurası açık kalsın.
Evet arkadaşlar, temizliğimizi yaptık. Şimdi e, bizim girişimiz ha, şu tarafta. E, şuraya bir sınırsız su kaynağı bir yapalım arkadaşlar. Şöyle iki kova alalım. Şimdi bir bu köşeyi, bir bu köşeyi sularımızı koyalım. Tamamdır. Şimdi şuradaki sularımızı alalım arkadaşlar. Biz şuradan itibaren kazmaya devam edelim. Ee, şu şekilde düş yapacağız arkadaşlar. Şimdi şurayı da bir açalım. Şimdi şu köşeleri kıracağız arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şöyle şöyle şu suyun akışına doğru arkadaşlar ilerleyelim. Su nerede akışını kestiyse, e, şu ortada bir yeri kırmamış mıyız? Kırmışız. Burayı da kırmışız. bire bir. Ee, şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi olacak. Biz şurayı bir tık daha kıralım. Hatta bir tık kırmayalım. Şimdi elimizdeki şunları alalım arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu arada üst, ha bunu böyle yapmayacağım. Çünkü iskelet farmında arkadaşlar bunu şu şekilde yaptığımız zaman iskeletler gelip bunun burada takılı kalıyor. Onun için bir daha ilerlemiyor. Ee, yanlış yaptığım bir yer mi var? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şurayı bir tık daha kırsak. Alakası yok. Buralarda şöyle yapalım. Tamam. Suyumuz güzel geliyor. Şu ortadaki suda mı bir sıkıntı var?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi nerede yanlışlık yapmışız? Ee, şimdi bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hmm, tamam arkadaşlar, şimdi yanlışı bulduk. Bu tarafı fazla açmışız. Ee, onun için olmuyor. Şu suları bir tekrar bir iptal edelim. Şu tüfleri tekrar bir yerleştireyim arkadaşlar. Şimdi, şimdi tam düzene girecek. Şurayı fazla yapmışız. Şöyle kırık taşları alıp şuraları tamamlayalım. Çünkü bir tarafı fa-, eksik fazla açmışız. Onun için olmuyormuş arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi olacak arkadaşlar. Her yeri dörde dört yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz. Tamamdır. Bir su buraya koy. Su böyle koy. Şimdi gelelim asıl meseleye. Kır şuraları da. Şimdi tam istediğim gibi olacak arkadaşlar. Su tam akacak. Tamamdır. Şimdi oldu arkadaşlar. Lakin şimdi de şurası fazla mı olmuş? iki, bir, iki, üç, bir, iki. Tamam. ikiye iki olsun yani sıkıntı değil. Şurayı şöyle kapatırız. Şuradan gelsin. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle yaptık. Şimdi iskeletler buradan düşüp bu tarafa doğru gelecekler. Ee, şurayı bir, iki şöyle kıralım. Çünkü iskeletler direktmen buraya düşsün. Elimde meşale yok mu? Var. Şimdi iskeletler direktmen buraya düşecek. Şöyle bir tık altı açalım.
Tamamdır. Şimdi şu taraflara şu iki, şunları at, şunu koy. Gir. İki tane sandığı yerleştirelim. Yok. Şunu kır, şunu da kır. Biraz daha. Çünkü sandıklar tam şöyle gelsin. Şunlar şöyle olsun. Ee, şurası şöyle olsun. Şimdi elimizde üç tane varmış. iki tane de yeter. Şöyle koyalım. Bir tanesini de şöyle koyup bir tane de buraya getir koyarız ki arkadaşlar tam istediğimiz gibi olsun. İki tane halımız. Halıları üstüne koyacağız. Şimdi biz şuradan bir yukarı doğru bir çıkalım. Maçla şeyle yol yapmayalım. Tamamdır. Biz şuradan indik. Yine uzak kaldı. Bir dakika arkadaşlar. Ne tarafta bizim bunun girişi? Şurada bir dur. Tamam. Yok, sıkıntı yok. Oradan da girişimiz olsa olur. Tamam tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunun üstünü bir temizleyeyim. Şöyle. Şimdi şuraları kıralım. Bir hepsi düşsün içine.
Onlar birbirine düştüler. Şimdi şurada bir bekleyelim bakalım arkadaşlar. Çalışıyor mu farmımız? Şurayı bir kapat. Ona aşağıdan bakalım. Şimdi biz şuradan çıkmışız. Şöyle. Tamamdır. Şurayı kapatırız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iskelet farmımız sıkıntısız çalışıyor. Tamamdır. Buraya bir tane şeyi getireceğiz arkadaşlar. Şunu boşa yapmışız. Tamamdır arkadaşlar. Ee, şöyle bir videomuzu şöyle şurada bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.